Merhaba çocuklar, biz bugün Berk'le markete geldik. Berk sürpriz bir yumurta aldı. Başka ne alacaksın?
Aç batıyı.
Açalım.
Aç batıyı.
Evde açacağız, evde. Hadi ver açalım yumurtanı. Evet, Berk'in sürpriz yumurtasını açtık. Bakalım içinden neler çıktı. O ne annem? Oyun hamuru. Evet.
Ver bakalım bana.
Mavi bir oyun hamuru çıktı içinden. Başka ne var içinde?
Tamam, başka ne var?
Babaanne. Şimdi
Evet, hamuru kesmek için malzemeler çıktı. Ne kadar güzel. Hadi bize hepsini göster.
O ne Berkçiğim?
Evet, başka neler var?
İşte hamur.
Evet, yeşil bir hamuru var.
Sarı hamur.
Evet, sarı bir hamur.
Bu da.
O hangi renk hamur?
Bu da
Hangi renk?
Hamur.
Evet, aferin sana. Evet, onlar da hamura şekil veriyor değil mi Berk?
Onlar da bir şekil neydi?
Evet. Onlar ne Berk?
Kapat.
Evet.
Hamurlarına şekil yapalım mı biraz bir tane? Evet, Berk'in şimdi oyun hamurunu açtık. Berk onlarla şekil yapacak.
Oh. Oh. Onomayı.
Evet.
Yeşil onomayı.
Hangi renk elindeki anneciğim?
Yeşil.
Evet.
Marisi koydu. Oh. Bye bye. Bu da ise koyuyordum.
O neymiş?
Aslında da.
Onu da öyle yapıyorsun. O elindeki hangi renk? Berk'cim.
Bunu as.
O hangi renk? Elindeki hangi renk?
O ay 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 ay
Evet. Evet, onlarla öyle şekiller yapıyoruz. Bir daha söyle.
Evet çocuklar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.